Hollywood tabelasını kimin yaptırdığını hiç merak ettiniz mi? bin dokuz yüz yirmi üçte dikildiğinde sinema endüstrisinin sembolü değildi. Woodruff ve Schultz adlı bir emlak şirketi, lüks bir konut projesi olan Hollywoodland'i tanıtmak için yaptırmıştı. Her harf yaklaşık on dört metre yüksekliğindeydi ve dört binden fazla ampulle aydınlatılarak kilometrelerce uzaktan görünüyordu. Yıllar içinde bakımsız kalıp hasar gördü. bin dokuz yüz kırklara gelindiğinde çok kötü durumdaydı ki belediye son dört harfi kaldırdı ve sadece Hollywood kaldı. Bir dönem neredeyse tamamen yıkılacaktı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş sekizde Hugh Hefner tabelayı restore etmek ve bu dünya simgesini korumak için bir bağış kampanyası başlattı. İlginçtir ki tabelanın harflerinin değiştirildiği protestolar bin dokuz yüz otuz ikide aktris Peg Entwistle'ın H harfinden atlayarak intihar etmesi gibi olaylar nedeniyle neredeyse bir film senaryosu gibi bir geçmişi var. O zamandan beri koruma altındadır ve sadece sinemanın değil, aynı zamanda hayallerin, ihtişamın ve Hollywood efsanelerinin de simgesi olarak kalmıştır.